Anadolu İslamı, Asya İslamı, Arap İslamı diye bir şey olmaz. Kur'an ve sünnet vardır. Bitti. Kitap ve sünnet vardır. Bitti. Geri kalan kitap ve sünneti anlayabilmek için bir takım yan yollardır. Bunların kitap ve sünnetin üzerine ne tarikat geçebilir, ne mezhep geçebilir, hiçbir şey geçmez. Bunların hepsi kitap ve sünneti algılayabilmek için yan yollardır. Kolaylaştırıcı yollardır.
Ahmet abicim, gündemde çok fazlasıyla yer eden 2-3 tane konu var. Kafamıza takılan en önemli şey de bunlardan iki tanesi aslında hiç alanları olmamasına rağmen milletvekili sıfatıyla ifade özgürlüğünün arkasına sığınarak işte bir tanesinin iki duble içkimi içerim, Anadolu İslamı, Anadolu İrfanı deyip kullandığı. Bir başkasının işte 1400 yıl öncesine geri dönme özlemi duyuyor dediği, gericiler diye ifade ettiği. Bunlar bizi çok rahatsız ediyor.
Evet.
Nasıl okumalıyız? Bu söylemlerin amacı nedir?
Evet. Maalesef ne varlığın nitelik ve niceliğini bizim sık sık telaffuz ettiğimiz gibi, ne de o varlığın işleme sistemi, yani prospektüsü ve navigasyonu olan İslam sistemini anlamayan, bilmeyen, düşünmeyen, tercihleri o tarafta olmayan, başka dolmuşlara gelmiş veya menfaatleri başka türlü icap ettiren insanların düşünce tarzı bu. Yani şahıs olarak almıyorum. Genel olarak insanların bu tür düşüncelerini biliyoruz zaten yani sosyal alanda. Şimdi bu bir kere namertlik değilse cehalettir. Yani ciddi bir cehalettir. Anadolu İslamı, Asya İslamı, Arap İslamı diye bir şey olmaz. Kur'an ve sünnet vardır. Bitti. Kitap ve sünnet vardır. Bitti. Geri kalan kitap ve sünneti anlayabilmek için bir takım yan yollardır. Bunların kitap ve sünnetin üzerine ne tarikat geçebilir, ne mezhep geçebilir, hiçbir şey geçmez. Bunların hepsi kitap ve sünneti algılayabilmek için yan yollardır. Kolaylaştırıcı yollardır. Hazmedebilmek için bir kompensandır yani.
O yani ne alakası var? İslam'ın şartları ve imanın şartları ayan beyan ortadadır. Bunların ne bir eksiği ne bir fazlası söz konusu edilemez. İslam'ın yasak ettiği şeylerin başında içki gelir. Nasılmış Anadolu İslam'ında iki kadehinde içermişti, Müslümanmış da falanmış da. Ha Müslüman değildir diyemem içki içen insan için. Müslümandır. Öyle de bir eksiği vardır. Günahı vardır. Allah affeder etmez. Rabbi ile kendi arasındaki mesele. İçki içiyor diye ben ona gayrimüslim diyemem. Fakat İslam hayatı, Muhammedi hayat diye algıladığında içkiydi, faizdi, zinaydı, oydu, buydu falan filan bunların hepsinden ırağı olmak lazımdır. Bunun Anadolu'su, Arabistan'ı, Asya'sı olmaz. Bu kolaycılıktır. Bu oradaki insanların da oyunu falan böyle hani o tamam işte meşrebime göre bir adam buldum peşinden gideyim dedirtmek için kullanılan ne kadar kötü bir şey ya Rabbim ya. Yani dünya menfaati için Allah'ın sistemini deforme edebilmek. Cehaletten yapılıyorsa Allah affetsin. Ama ihanetten yapılıyorsa bu ümmeti Muhammed'in ahı vardır bunda. Bunu geçelim. Yani zavallılık diyelim, kapatalım bunu. İkincisi, 1400 sene öncenin vakti geçmiş, şuydu buydu. Allah Allah. 1400 sene önce Cenab-ı Hak bu bütün varlığı, ha o kişi inanmıyor ki. O kişinin Allah'ı yok ki. O kişinin kitabı yok ki. O kişinin nebisi yok ki. Gözümün nuru o diyebilir o. Onu boş ver. Ona cevap vermeye bile tenezzül etmeyiz. Konu olarak alalım ele. İlim olarak alalım. Bilim olarak alalım ele. Biz inanan insanız. Allah'a inanan insanız. Varlığın aşkın ve içkin bir şuur tarafından yaratıldığına ve yönetildiğine iman eden insanlarız. Ve bu şekilde düşünüyoruz. O inanırmış, bu inanmazmış. Yapılacak bir şey yok. Gönül herkes bu algıda bir araya gelsin arzu eder ama sistemde öyle bir şey yok. Yani sırası gelir oğlum bile senden aynı fikirde olmaz. Babam başka fikirdedir, sen başka fikirde olabilirsin. Olabiliyor bunlar. İşte bu aşkın ve içkin olan varlık diyor ki sizin için dünya ve ahiretinizin sonsuzluğunuzun konforu için İslam denen yaşam biçimini beğendim, razı oldum ve kemale erdirdim.
En yüksek noktaya çıkardım ve razıyım bundan. Ne 1400 sene öncesi ya? Hazreti Adem'le başlayan bir meseledir. İslam 1400 öncesi yılın meselesi değildir. Kün emriyle başlayan, yaratılmanın anında başlayan bir meseledir İslam. Yaratılanın yaşanması, algılanmasını temin eden bir düşünce ve dolayısıyla yaptırım ve dolayısıyla bir hayat biçimidir. O yüzden meseleyi bilmeyenler cehaletlerinden veya ihanetlerinden veya nasipsizlik lafını hiç kullanmayın çocuklar. Allah hiçbir kuluna nasipsizlik vermez. Ama insan kendi nefsine uyarak nasibini keser. Nasibini kesmiş insanların hezeyanıdır, zavallılıktır. Valla kim ne olursa olsun. Şurada hepimiz 10 sene sonra, 5 sene sonra, belki 10 dakika sonra bu çukura gireceğiz ve her şey ortaya çıkacak. İnkar eden etsin. İkrar eden etsin. İkrar eden olabildiğince yaşasın. Sonsuzluk aleminin lütfuna, keremine bir bahane yaratsın. Çünkü hiçbir şeyi biz istedik diye elde edemeyiz. Ben namazı kıldım, ben orucu tuttum, ben şu yaptım, bunu hak ettim. Yok öyle bir şey. Onları yapman zaten senin arınman için gereken olan bir takım temrinlerdir. Senin namazından Allah'a ne? Senin namazın seni ilgilendirir. O namazla arınıyorsun. Huzurda olduğunun huşu ile kulluğun her türlü nefsaniyetinden, enaniyetinden, şehvatından, hazla hazperestliğinden arınıyorsun. Oruçla orta beyindeki nefsi emmarenin yuvası olan orta beyindeki, yani sindirim sistemindeki ve üreme tepkilerinin oluştuğu bölgeyi olabildiğince enerjisiz bırakıp vücudun geri kalan enerjiyi üst beynin kullanarak farkındalık elde edebilmek için bir temrindir oruç. Ben aç kaldım diye Allah ne güzel aç kalıyor benim kulum falan, böyle bir tiyatro yok. Bir kere ibadetlerin özüne gidelim. Özünün farkındalığını elde edelim. Başka türlü davranış biçimleriyle de orucun veya namazın veya zekatın temin etmiş olduğu arınmayı, ekonomik, sosyolojik ve bedensel arınmayı, şuursal arınmayı yapmak mümkün değildir. Çünkü bunu Hazreti Cebrail yapmıştır, Efendimiz'e talim etmiştir ve Efendimiz de ümmetine talim etmiştir. Onun yerine ben şunu yapıyorum. İşte benim öyle mürşitle falan işim yok, yaşam koçum var falan. Bunların hepsi ihtiyaçtan kaynaklanan ama saçmalık olarak devam eden bir takım hadiselerdir. İhtiyaçtan kaynaklanıyor. Ne yapayım diyor. Ama nefsi için çalışıyor.
Ne giyeyim, kimlerle görüşeyim, nerede oturayım? Bak, kendini değerlendirmek açısından araştırıyor. Ama nefsinin peşinde. Halbuki Allah'ın peşinde olmamız lazım. Biz Allah'a aynayız. Bize bakan Allah'ı görmeli. Zaten her halimizde Allah görülüyor. Zaten her halimizde Allah'ı yansıtıyoruz. Ama bizim fiilimiz Allah'ı bağlamaz. Ama o fiilleri de yaratan O'dur. Çünkü ben kesbettim, O halketti. Neticesinde eğer bir armağan varsa lütfeder, kerem eder. Beğendiği bir şey varsa lütfeder, kerem eder. Ama gerisinin adisyonunu bana ödetecekler. Ben sana şu kuvvemi verdim, bu esmamı verdim, bu sıfatımı verdim. Nerede kullandın? Ne için kullandın? Sınırda donan çocuklar varken sen bu imkanlarla nerede nefsini yelledin diye soracaklar. Ha, soracaklar ama sorarlar, yapmayalım değil. Sormak falan filan, sormaktan korkulacağı için yapmamak. Bu da hoş bir davranış biçimi değil. Sen varlık olarak o çocuğun o halde kalmasına razı olmayacaksın. Çünkü Allah razı değil. Allah razı değil, kulunun da razı olmaması lazım. Böyle toparlayalım işi.